Arkadaşlar selam. Bu videodan sonra siz de benim gibi ilk vizenizi çok kolay bir şekilde alabileceksiniz. Bu videoda adım adım nasıl kolayca vize alabileceğinizi anlatacağım. Bu videodan önce muhtemelen şunu duymuş olabilirsiniz. Ya kimse vize vermiyor, o yüzden insanlar boşa uğraşıyor. Öyle bir şey yok. Hem yakın çevremden hem de kendim deneyimlerim üzerine vize almak o kadar da zor değil. Bu videoda size adım adım nasıl vize alabileceğinizi anlatmaya çalışacağım. Evet, bir süre önce bir sebepten dolayı Schengen vizesi almam gerekiyordu ve gittim, başvuru yaptım, Schengen vizemi aldım. İlk vizemdi, onun altını çizmek istiyorum. Şimdi Schengen vizesi nedir? İlk başta ondan bahsedelim isterseniz. Bilmeyenler için Schengen vizesi, Schengen bölgesindeki tüm ülkeleri ziyaret edebileceğiniz özel bir vize. Bu vizeye sahip olduğunuzda belirlenen süre içinde, belirlenen tarih içinde, belirlenen gün kadar Schengen ülkelerini ziyaret edip kalabiliyorsun. Ve de biz Türklerde biliyorsunuz vize vermeleri birazcık daha zorlaştı. O yüzden kafamız biraz karışık. Alamazsak korkusu var ki bende de vardı. Eğer bu videoyu izliyorsan muhtemelen bana vermezler diye düşünüyor olabilirsin. Fakat bu videodaki adımları doğru bir şekilde yaparsan, beraber ilerlersek herhangi bir danışmana para ödemeden çok kolay bir şekilde evraklarını hazırlayıp vizeni alabilirsin. Evet, ben de çok heyecanlıyım videoyu anlatırken. Heyecanımı yenmek için bir kahve yaptım geldim kendime. Gerçekten heyecanlıyım çünkü. Niye bilmiyorum. Biraz heyecan bastı. Sen de kendine bir kahve yap. Bir sohbet niteliğinde video olsun bu, tamam mı? İlk başta birinci adımımız ülke seçimi. Ülke seçimi Schengen vizesi boyunca atacağınız en önemli adım. Doğru ülkeyi seçerseniz vize alma şansınız kat kat yükselir. Bazı ülkelerin vizelere ret verme oranı daha yüksekken bazı ülkelerin vizelere onay verme oranı çok çok daha yüksek. Örnek olarak size şimdi bir liste getireceğim. O listeden beraber seçeceğiz ülkeyi. Fakat bundan önce şunu yapmamız gerekiyor. Bize vize verecek ülkeden ziyade randevu verecek ülkeyi bulmamız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz ülkelerin çoğu V F S Global ya da iData üzerinden başvuruları kabul ediyor. E bunlarda da başvuru bulmak çok zor. Haftalarca başvuru bulamıyor biliyoruz. İlk aşamamız o yüzden vize başvurusunda bulunabileceğimiz ülkelerin listesini çıkartmak. Bunun için olan ücretsiz Telegram botları da var. Bir tanesini aşağı bırakacağım. Size bu şekilde başvurular açıldıkça bildirimler veriyor. Başvurular açıldığında siteye giriyorsunuz. O günlere başvuru yapabiliyorsunuz. Örneğin şu an sizle beraber V F S Global'e giriyoruz. Norveç için bir başvuru yapalım. Bu arada ben bu videoyu şunun için çekiyorum dostlar. Ben normalde vize başvurusu yaparken çok YouTube videosu izledim ve emin olun hiçbir işime yaramadı. Hiçbiri gerçek, doğru, güncel bilgi vermiyordu. Şimdi onlara saygısızlık yapmak istemem ama benim kafa yapıma göre değildi o videolar. Ben de hap bilgiler halinde, gereksiz bilgiler vermeden, lafı uzatmadan gerçekten ihtiyacınız olan bilgileri bir deneyim süreci olarak yapmak istedim. Sadece buradaki niyet mektubunu bir tane yine YouTube'da içerik üreticisine bakarak yaptım. O gerçekten çok iyiydi. Eğer onun kanalını bulabilirsem aşağı bırakacağım onu da. Şimdi ülke seçerken de şunlara dikkat etmen gerekiyor. İlk önceliğimiz başvuru tarihleri müsait olan ülkelerin arasında en az red oranına sahip ülkeyi bulmak. Yani bu videoyu açtığını izliyorsun. Şu an ülkelere bakacaksın diyelim. Sana sayacağım şu beş ülke ilk başta bak. yüzde altı nokta altı ile Slovakya. Yani başvuru yapan yüz kişinin doksan üçünü onay vermiş Slovakya. O yüzden seviyesi çok yüksek. İkinci sırada yüzde sekiz nokta yedi red oranıyla İtalya var. Yani İtalya'da neredeyse yüz kişiden doksan birine onay vermiş. Yani İtalya'dan onay almamak için bayağı zorlamanız gerekiyor gibi.
Sonrasında yüzde on bire varan oranıyla Slovenya geliyor. Sonra yüzde on iki oranıyla Portekiz ve son olarak da yüzde on beş oranıyla Yunanistan ve Fransa geliyor. Bu altı ülke nispeten diğer ülkelere göre daha fazla onay oranına sahip. O yüzden vize başvurusu yapacaksanız bu altı ülkeyi değerlendirebilirsiniz. İlk başta ülkelere baktık. Bu ülkeler arasında da başvuru yapabileceğimiz ülkeyi seçtik. Örnek olarak Norveç'e karar verdik. Sizle beraber V F S Global üzerine şimdi Norveç'e ilk başta vize randevusu oluşturalım. İkinci adım randevu oluşturma. Randevu oluşturma dediğimiz şu. Şimdi bu V F S Global ya da iData gibi firmalar var. Bu büyükelçiliklerde örnek olarak Avusturya, İngiltere, Almanya vize başvurularını bizzat kabul etmek yerine V F S Global aracılığıyla teslim etmenizi istiyorlar. V F S Global bir aracı kurum. Gidiyorsunuz V F S Global'in örneğin Ankara'daki ofisine, belgeleri teslim ediyorsunuz. Parmak izinizi orada veriyorsunuz. Onlar da sizin belgelerinizi örnek olarak Slovenya Başkonsolosluğu'na götürüyor. Bu arada kısa bir bölüyorum dostlar. Vize başvurusu yapacaksan yorumlara yaz hangi ülkeye başvuru yapacağını ya da sorun varsa yaz. Ben sorularını yanıtlamaya çalışacağım. Bu süreçlerden ben de geçtim. Senin kadar ben de zorlandım. Ama o kadar kafanı zorlayacağım bir süreç değil. Sorularına yanıt vermeye çalışacağım. Çünkü bu işlemleri ben yaparken YouTube'daki hiçbir video bana yardımcı olmadı açıkçası. Ben de o yüzden insanlar rehber niteliğinde olsun bir videoyu çekmeye çalıştım. O yüzden bu videoyu beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Yorumlarda topluluk olarak birleşip nasıl kolay vize alırız tartışacağız. Örnek olarak vize başvurusu için şu an V F S Global yazdım Google'a. İlk çıkan linke tıklıyorum. Zaten bu V F S global nokta com resmi sayfası. Burada I am applying from diyor. Yani nereden başvuru yapıyorsunuz? Buraya Türkiye diyeceğiz. Hangi ülkeye başvuru yapmak istiyorsak da burada onu seçeceğiz. Örnek olarak ben burada Norveç seçeceğim. Norveç'i seçtim. Sonra alt taraftaki butona tıklıyoruz. Bizi Norveç'in sayfasına atıyor. Hemen şuradan dilimizi bir Türkçe yapalım. Daha rahat anlayabilirim konuları. Şimdi burada vizeye başvurun kısmına tıklarsan size bilgileri veriyor. Gerekli evrakları vesaire veriyor. Burayla bizim bir işimiz yok şu anlık. İkinci seçenek randevu alın. Buna tıklıyoruz. Randevu almak için başlayalıma tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa geliyor. Burada şifreyi bu şekilde klavyeden girmeniz gerekiyor. Normal klavyenizden girdikleriniz kabul edilmiyor. Oturum aça tıklayalım. Bu sayfada eğer aktif bir başvurunuz varsa bunu görüntüleyebiliyorsunuz. Üstüne değişiklikler yapabiliyorsunuz. Yeni bir rezervasyon başlatmak için sağ taraftan yeni rezervasyon başlata tıklıyoruz. İlk başta uygulama merkezi seçiniz. Örnek olarak Norveç'in şu anda dört tane farklı aplikasyon center yani vize başvuru merkezi varmış. Örnek olarak Ankara'yı seçtim. Bu arada buradakileri kafanıza göre seçemiyorsunuz. Bunun bir haritası var. Bu haritada hangi merkeze gitmeniz gerektiğini söylüyor. Örnek olarak benim ikametgahım Kırıkkale'deydi. Bu yüzden Ankara'yı almak zorunda kaldım. Normalde Bursa, İstanbul'da filan da yer vardı. Evet, Ankara'yı seçtik. Alttan başvuru kategorisine short term yani turistik için kısa dönem vize seçmeniz gerekiyor. Alt taraftan da turizmi seçiyoruz. Mesela şu an bu videoyu izliyorsanız çok garip bir şey gerçekleşti. İlk defa direkt tak nokta atışı başvuru yakalayabildik. on altı Aralık iki bin yirmi dörtte ilk başvuru tarihi varmış. Devam ede tıklayalım. Şimdi burada bize bazı bilgiler istiyor. Öncelikle ismimizi giriyoruz. Mahmut Tanrıverdi. Uyruk. Bakın burada özel karakter olamaz diyor. O yüzden Tanrıverdi yazdım. Uyruğumuzu seçiyoruz. Hemen şuradan Türk.
Hemen şuradan uyruğumuzu seçiyoruz. Türkiye. Pasaport numaramızı giriyoruz. Ben salladım şu anda. İletişim numaramızı giriyoruz. Ve son olarak mail adresimizi giriyoruz. Kaydede tıklayalım. Evet, yukarıda ismimiz çıkıyor. Burada da bize bir bilgi veriyor. V F S uygulaması merkezinde üç yüz altmış beş T L hizmet ücreti uygulanır. Ancak vize ücretinin merkezde alınacağını ve V F S hizmet bedeline dahil olmadığını lütfen unutmayın diyor. Devam ede tıklayalım. Böyle bir ekran açıldı. Buradan müsait takvim günlerini görebiliyoruz. Örnek olarak şu an Norveç bayağı bir tarih açmış kendisini. Bu hafta full müsaitlik var. Önümüzdeki hafta pazartesi, salı, cuma günü var. otuz bir Aralık'a kadar full müsaitliği var gözüküyor. Henüz Ocak ayını açmamışlar mesela. Örneğin haftaya salı randevu alacağız diyelim. yirmi dördünü seçtik. Şuradan randevu saatlerini görüntüleyebiliyoruz. Saat sekiz buçuktan dokuz elli hatta on bir ona kadar full boşlukları var. Örneğin sekiz elliyi seçtim. Size önerim direkt sekiz buçuk seçmeyin. Yani ilk gidenlerden olmak istiyorsanız o ayrı bir şey de. Zaten mülakat falan olmuyor ama en azından geç kalma payınıza dahil ederek sekiz elli bence gayet güzel bir saat. Devam ede tıklayalım. Buradan bizden bazı servisleri kabul edip etmeyeceğimizi söylüyor. Birincisi S M S hizmeti. Zaten bir buçuk T L'ymiş. Bence eklenebilir. Başvurunun ilerleyişini S M S olarak bize veriyor. Alt tarafta internet kiosk. E, V F S Global ofislerinde internete bağlanabilmeniz için size bir Wi-Fi şifresi verecek. Bunlara şimdiki ihtiyacımız yok. Devam ete tıklayalım. Ve son olarak size böyle bir sayfa açıyor. Buradan başvurunuzu kontrol edip onaylayabiliyorsunuz. Galiba şu an sadece üç yüz altmış beş T L ödemem gerekiyor. Onun haricinde başka bir şey yok. Ödemeye tıkladığımızda da otomatik olarak randevumuz oluşmuş olacak. Bu arada ülkelerin istediği bilgileri de vizeye başvurun kısmından bakabiliyorsunuz. Önceliğin örneğin incele yaptık ya da ücretleri buradan görebiliyoruz. Örneğin incele dedik. Bu şekilde vize türümüzü seçip alt tarafta genel bakışımızı, vize ücretlerini, mesela Norveç için vize ücreti ne kadarmış ona bakalım. Schengen vizesi doksan euroymuş. Başka bir ücreti alınıyor mu? Burada yazmıyor. Her başvuru için de doksan euroya ek on euro V F S Global servis ücreti alınıyormuş. Tamam. Başka gerekli dokümanlar, gerekli evraklar listesine buradan ulaşabilirsiniz diyor. Tıkladığımızda tek tek tüm istenen evrakları burada bize yazıyor gördüğünüz gibi. Biraz evet uzun bir liste. Fotoğraf kriterleri diyor ama fakat oraya gittiğinizde çekinecekseniz bunlara bakmanıza gerek yok. Oradan direkt Norveç işaretleyip çekebiliyorsunuz. İşlem süresiyle ilgili bilgi verilmiş vesaire vesaire. Son olarak da gerekli formlardan başvuru formunu indirip doldurmanız gerekiyor. Bu direkt başvuru formunu U D I'den yapıyormuş. Eğer bu aşamaya kadar geldiysek, şimdi vize randevusunu da oluşturduk. Hangi tarihte vize başvurusu için gideceğimizi de belirledik. Bundan sonra üçüncü aşamaya geçiyoruz. Üçüncü aşamamıza belgeleri hazırlamak. Evet, belgeler ülkeden ülkeye değişse de bu sayacağım listedeki evrakları hazırlamazsanız kesin olarak red alma ihtimaliniz var. O yüzden öncelikle bu belgeleri başvuru tarihinize kadar hazırlamaya çalışın. Randevu gününe mümkün olan en yakın tarihlerde çıkartmaya çalışın. Örnek olarak diyelim ki bugün günlerden de on beş Aralık. Eğer sizin randevu tarihiniz otuz Aralık'sa otuz Aralık'a birazcık daha yakın tarihlerde son bir hafta içinde belgeleri çıkartmaya çalışın. Ben de özellikle başvuru yapacağım ülkeleri ararken bayağı zorlandım. Benim ilk hedefim Almanya'ydı.
Aidata Kıbrıs'ta açılmıyordu. O yüzden direkt V F S Global ülkelerine baktım. V F S Global ülkelerinden Fransa vardı yanlış hatırlamıyorsam. Fransa'da başvuru tarihi bulamamıştım. Avusturya'yı çok istiyordum direkt olarak almak. Avusturya'nın ret oranları biraz yüksekmiş aslında. İyi ki de Avusturya denk gelmemiş diyebilirim aslında bana. O yüzden başka bir ülkeden başvuru yaptım. Yine Schengen ülkesinden. Ülkeden ülkeye değişse de dediğim gibi gerekli evraklar şunlar. Başvurunuzu oluşturdunuz. Atıyorum iki hafta sonra başvurunuz. Yavaş yavaş ilk başta evrakların listesini bir yere not edin. Ben öyle yaptım. Ki gözümden bir şey kaçmış olmasın. İlk başta Word dosyası oluşturdum. Ona gerekli evrakları yazdım. Yaptığım, tamamladığım tüm evrakların üstünü çizdim. Size önerim siz de bu şekilde hazırlanın ki atladığınız bir evrak olmasın. Eksik evrak vize reddi konusunda bir numarada. Yani bir eksik evrakla gidip başvuru yaparsanız red yeme olasılığınız çok yüksek. Şimdi birinci evrağımız gidiş dönüş bileti. İkinci evrağımız bir hafta içinde alınmış üç aylık imza sirküleriyle beraber banka hesap özetiniz. Otel rezervasyonları, iki tane biyometrik fotoğraf. Bu ülkeden ülkeye değişiyor. O yüzden hangi ülkeye alacaksanız ona göre çektirin. Pasaport ve pasaport fotokopileriniz. E, pasaport fotokopilerinde de eğer daha önce vize aldıysanız Schengen vizesi, onların fotokopisini istiyorlar. Diğer ülke giriş çıkışlarıyla ilgilenmiyorlar, haberiniz olsun. Çünkü ben mesela daha önce ziyaret ettiğim tüm işte Ukrayna'dır, Bosna Hersek'tir, onların mühürlerini çıkarttırmıştım. Hatta şöyle bir olay yaşadım. Normalde ben eski pasaportum yıprandı. O yüzden de Kıbrıs'ta elçiliğe gidip eski pasaportumu verdim. Geçici pasaport aldım. Vize başvurusu yapacağımda da eski pasaporta ihtiyaç duyduğum için gittim elçilikten tekrar istedim eski pasaportumu. E güzel, aldım eski pasaportu. üç tane pasaportum vardı. Hepsinin fotokopilerini çektirdim. Yani yüze yakın sayfa fotokopisi vardı. Hepsini götürdüm V F S Global'e. Verdim belgeleri. Kadın dedi ki bunların hiçbirine ihtiyacım yok. Daha önce vize aldınız mı? Almadım. O zaman gerek yok dedi. Bu arada pasaportunuzun da en az iki sayfası boş olmalı ve altı ayın üzerinde süresi olması gerekiyor. Haberiniz olsun. Evet, seyahat sağlık sigortası yaptıracaksınız. Bunu birlikte nasıl yapacağımızı göstereceğim ben birazdan size. Ve son olarak da maddi durumunu gösteren evraklara ihtiyacımız var. Örnek olarak üzerinizde tapu varsa o olabilir. Örnek olarak altınlarınız varsa bir yerde onları gösterebilirsiniz. Yani sizin yeterli paranız olduğunu gösterebilecek her türlü belgeyi buraya evrak olarak eklemeniz gerekiyor. Nakit para bu arada gösterilemiyor, haberiniz olsun. O yüzden bankaya atmanız gerekiyor parayı. Birazdan ne kadar paranız olması gerektiğinden de bahsedeceğim. Çünkü ben vize başvurusu yaparken en çok sorduğum soru buydu. Yani ne kadar param olursa onay alırım. Ve son olarak da ikametgaha ihtiyacınız var. Vukuatlı nüfus kayıt örneğine ihtiyacınız var ve niyet mektubuna ihtiyacınız var. Niyet mektubunu birazdan birlikte yazacağız. Evet, geldik uçak bileti rezervasyonuna. Uçak biletini önceden almak biraz riskli bir iş. Çünkü vizeniz red yerse eğer uçak biletini altı yedi bin liraya aldığınızı varsayalım. Boşa gidiyor bu paranız. O yüzden de uçak biletini rezervasyonu ben Türk Hava Yolları'ndan yaptırdım. Yani altı yüz T L küsür bir para ödedim. Uçak biletini almak yerine uçak biletinin rezervasyonunu verdiler bana. Turna gibi sitelerde direkt ücretsiz bir şekilde rezervasyon yapabiliyor musunuz? Fakat benim gideceğim ülke Turna'da olmadığı için Türk Hava Yolları'ndan mecburen rezervasyon yaptım. O da altı yüz T L tutarında bir şeydi. Şimdi beraber Türk Hava Yolları'ndan nasıl rezervasyon yaparsınız onu anlatayım. Bu arada bazıları rezervasyonun geçerli olmayacağını söylüyor. Fakat hemen Gruplarda araştırdım hem de gittiğimde gördüm ki geçerli oluyor. Hiçbir sorun yaşamadım. Evet, geldik uçak bileti rezervasyonuna. Türk Hava Yolları'na girdik. Örnek olarak İstanbul'dan Almanya'ya bir uçak bileti alacağız yedi Ocak için. Uçuş ara diyelim. Bir tane uçağı seçiyoruz. Herhangi bir uçuş seçtik. Bunlar standart yaptığımız işlemler. O yüzden tek tek göstermiyorum. Devam ete tıkladık. Evet, yolcu bilgilerini giriyoruz. on altı Mart bin dokuz yüz doksan sekiz. Rezervasyon süreciyle diğer sürecin arasında, yani normal bilet alma sürecinin arasında çok bir fark yok. Ödeme aşamasına kadar normal bir şekilde geliyorsunuz. Evet, geldik ödeme aşamasına. Eğer direkt olarak satın alacaksanız bileti buradaki herhangi bir tanesiyle ödeyip satın alabilirsiniz. Eğer bilet satın almayacaksanız, sadece vizede gösterecekseniz alt taraftan rezervasyon yapa tıklayabilirsiniz. Rezervasyon yap dediğimizde on bin üç yüz liralık bilet parasını ödemek yerine sadece rezervasyon parasını ödeyeceğiz. Rezervasyon yapa tıkladım. Fiyatı üç gün ya da yedi gün sabitle var. Bu arada ben üç günlük sabitledim ve bu üç günlüğü de şeyden başlattım. Vize başvuru günümden bir gün önceye yaptım. İsterseniz yedi günlükte sabitleyebilirsiniz. altı yüz doksan sekiz liraymış. Bunu yaptığınızda aşağı yukarı normal bilete benzeyen bir görüntü veriyor. Fakat sadece orada bu bir rezervasyondur yazıyor. Fakat vize başvuru merkezlerince bu çok da böyle negatif bir şey olarak algılanmıyor. Bunu ödedikten sonra direkt olarak mail adresinize uçak biletiniz geliyor. Hadi diyelim vizeniz yedi gün içinde onaylandı. Siz de yedi gün sabitlemiştiniz. Direkt olarak uçak biletinizi buradan alabiliyorsunuz. Evet, geldik banka hesap özetine. Evraklar arasındaki şüphesiz en önemli olan şey banka hesap özetiniz. Ben normalde banka hesap özetini almak için işte paralarımı iki bankada tutuyordum. Çok fazla param da yoktu bu arada bankalarda. Bu iki bankadan da gidip Kıbrıs'ta imza sirküleriyle beraber banka hesap özeti istedim. Banka hesap özetlerimi verdiler. iki yüz elli civarı para ödedim bu arada. Fakat bana söyledikleri şey imza sirküleri Kıbrıs'ta olmadığı için veremiyoruz. Araştırdım, imza sirküsü olmadan da banka hesap özeti kabul edilemiyormuş. Çünkü oradaki imzanın gerçekten bankanın müdürüne mi ait, sen mi imza attın bilemezler imza sirküleri olmadan. Bu yüzden kabul edilmeyeceğini söylediler. Ben de normalde Ankara'ya vize başvurumdan bir gün önceye almıştım uçak biletini. Yani bir gün önce sabah yedi uçağıyla. Ankara'ya gelir gelmez sabah yedide direkt bankaya gittim. Daha açılır açılmaz valizimi bırakmadan imza sirküleriyle beraber banka hesap özetimi bankadan aldım. Eğer siz bu videoyu Türkiye'den izliyorsanız böyle şeylerle uğraşmanıza gerek yok. Direkt bankaya gidiyorsunuz. Atıyorum Ziraat Bankası'na. Oradan bir tane sıra numarası alıyorsunuz. Gidiyorsunuz, imza sirküleriyle beraber banka hesap özetimi istiyorum. Son üç aya ait diyorsunuz. Onlar da size çıkartıyor. Orada kafanız karışırsa vize için kullanacağım derseniz onlar size zaten yardımcı olurlar. Şimdi banka hesap özetinde bazı kritik noktalar var. Direkt olarak size red vermeleri neden olacak. bir. Hesabınıza ani para giriş çıkışı olmaması gerekiyor. Örnek olarak on beş Aralık'ta vize randevunuz var. on iki Aralık'ta bir anda hesabınıza yüz bin T L geldi. Siz de onu gösterdiniz. Buna güvenmezler. Birisinden borç alıp geri vereceğinizi düşünürler. O yüzden bankanıza düzenli olarak para geldiğini görmeleri gerekiyor. İkincisi, çok az paranız varsa kabul etmeyebilirler. altmış bin T L, yetmiş bin T L şu anda yeterli bir para bir haftalık bir seyahat için. Ama bu ülkeden ülkeye de değişebilir. Yani aslında adam orada şuna inanmak istiyor. Sen bu ülkeye geleceksin, gezeceksin ve geri döneceksin. Bunun güvencesini banka hesabındaki paradan almak istiyor. Ne kadar fazla para varsa o kadar fazla şansın yükselir, haberin olsun.
Geldik seyahat sigortasına. Vize sigortası da sunan bir seyahat sigortası yaptırırsan şöyle, eğer vizen red olursa eksik evrak nedeniyle olması dışında vizen reddedilirse sigorta sana paranı geri iade ediyor. Normalde vize işlemleri aşağı yukarı altı bin T L civarına geliyor. Dolayısıyla bir sigorta yaptırırsan ve bu vizeyi de kapsarsa zaten aşağı yukarı fiyatlar aynı. altı yüz liraya falan geldi bana. Vizen red olması durumunda paranı banka hesabına geri yolluyorlar. Fakat burada önemli bir nokta var. Bir, harcadığın paraların makbuzunu elinde tutman lazım. İkincisi, vize reddinin sebebi eksik evrak olmaması gerekiyor. Farklı bir sebepten dolayı red yemen gerekiyor. Şimdi seninle beraber nasıl sigorta yapacağınızı göstereyim. Evet, şimdi sıra geldi seyahat sigortası yaptırmaya. Ben Allianz'dan aldım. Siz diğer firmalardan da alabilirsiniz. Çok önemli değil bunlar zaten. Allianz'a girdik. Aşağı taraftan beş dakikada sağlık sigortası oluşturmak ister misiniz diyor. Hemen buraya bilgilerimizi yazıyoruz. Evet, şimdi bilgileri girdikten sonra poliçe başlangıç ve bitiş tarihimizi istiyor. Bakın burada bize seyahat bitiş tarihinden bir gün sonra olacak şekilde girmelisiniz diyor. Vize işlemlerinde aksi takdirde kabul edilmeyecek. Tıkladık buraya. Örnek olarak diyelim ki biz ocağın sekizinde gideceğiz ve ocağın on beşinde döneceğiz, tamam mı? on beşine değil on altısına almamız gerektiğini söylüyor. Garanti olsun isterseniz bir iki gün sonra da alabilirsiniz. Aşağı yukarı fiyat değişmez çok fazla. Evet, seyahat yeri Avrupa'yı seçiyoruz. Seyahat sebebine de turisti seçiyoruz ve devam ede tıklayalım. Şimdi bize burada fiyatları verdi. Birincisi standart, ikincisi kapsamlı, üçüncüsü önerilen paket. Bunların arasındaki farklara bakalım. Vize reddi durumunda gördüğünüz gibi üçü de yüz euro geri iade ediyor size. Vizenin reddedildi diyelim. Evrak eksiği olmaksızın o zaman yüz euro buradan iadeyi alabiliyorsunuz. Bunun haricinde çok bir fark yok. Ben standart seçtim. Siz de standartı seçebilirsiniz. Evet, standartı seçtik. Ödemeyi yaptık. Ondan sonra benim mail adresime sigortam gelmedi. Ben de Allianz'ı aradım. Durumu söyledim. Tekrar sigortayı yolladılar mail adresinize ama genellikle bir iki saat içinde sigortamız geliyormuş. Standart pakette dediğim gibi vize reddi de buna dahil. Vize reddedilirse parasını, yani yüz euroyu iade ediyorlar size. Evet, en kritik aşamaya geçtik. O yüzden böyle bir kamera kontrol ettim geldim. Bir takılma falan olmasın diye. Niyet mektubu. Arkadaşlar, vize başvurunuzun onay alması için niyet mektubunu her şeyden daha özenli hazırlayın. Niyet mektubunuzu okumadıklarını düşünüyor olabilirsiniz ama o mektubu tek tek inceliyorlar. Burada kritik nokta, niyet mektubunuz bir sayfayı geçmesin kesinlikle. Bir sayfanın içinde toplayın. Şimdi benim niyet mektubuma benzer bir taslak göstereceğim size. Bu taslağa benzer bir niyet mektubu hazırlayabilirsiniz. Şimdi benim niyet mektubum karşımda. İlk başta başta hangi konsolosluğa başvuru yapacaksanız niyet mektubunun başına onu yazıyorsunuz. Ben büyük bir hata yapmışım bu arada. Ankara'dakine başvurdum, İstanbul'u yazmışım. Böyle bir hata sakın yapmayın. Sağ üst tarafa bu niyet mektubunuz hangi tarihte yazıyorsanız onun tarihini atıyorsunuz. Aşağı indik. Sevgili Bay Bayan, işte ben Mahmut Tanrıverdi. Şu anda Final Üniversitesi'nde Bilişim Teknolojileri alanında eğitmenlik yapıyorum. Aynı zamanda X X okulda psikoloji bölümü okuyorum dedim. Şu tarihlerde örnek olarak yedi Şubat'tan on altı Şubat'a kadar ülkenizde şu şehri ziyaret etmek için vize başvurusu yapıyorum. Niyet mektubumuz bu kadar olması gerekiyor. İkinci aşamaya geçtiğimde ise ilk başta seyahatimin amacını yazıyorum başlık olarak. Altına ise başlıyorum anlatmaya. Benim seyahatimin amacı işte ülkenizdeki doğal güzellikleri görmek. Atıyorum şuradaki tarihi müzeyi ziyaret, buradaki köprüde yürüyüş yapmak, oradaki parkta gezmek falan diye özellikle spesifik olarak isimleri de vererek belirt.
Daha sonra ise ekledim. Biz daha önce birçok Balkan ülkesini gezdik. Annemle birlikte gezdik. Şu anda annem gelemiyor ama bir sonraki seyahatimde annemle beraber gelmeyi istiyorum yazdım. Sonra geldim bir sonraki başlığa attım. Benim finansal durumum hakkında bilgiler. Burada paralarım nereden geliyor? Hangi şekillerde para kazanıyorum? Hangi şekilde para kazanmaya devam edeceğim? Buradaki paraların açıklamaları, hangi bankalarda paralarımı koruyorum? Bunları yazdım. Ve geldik seyahat planlamamıza. Varış tarihim yedi Şubat iki bin yirmi dört. Allah'ım. Allah'ım hata üstüne hata yapmışım. Bak ben bu niyet mektubuyla onay aldıysam sizin işiniz daha kolay. iki bin yirmi beş yazacağıma yirmi dört yazmışım o anın heyecanıyla. Çünkü bunları vize başvurusundan bir gün önce otelde yazdım. O yüzden hatalı yazmışım. Tamam, niyetimi anlamışlar ama. yedi Şubat iki bin yirmi dörtte varış. Sonraki gün Old Town'u geziş, Dragon Bridge'i geziş. Sonra ise tekrar parkta yürüyüş yazmışım. Tekrar Bled Nehri kıyısında yürüyüş ve X bir yeri ziyaret ediş vesaire vesaire diye gitmişim. Yani gün gün nereleri gezeceğim, neler yapacağım bunu anlatmışım. Yılları yanlış yazmışım. Siz sakın böyle hatalar yapmayın. Ve son olarak da on altı Şubat iki bin yirmi dört Türkiye'ye dönüş yazdım. Altına indim. Documents yani belgeler kısmı açtım başlık halinde. Sonra ise hazırladığım belgeleri yazdım buraya. Tek tek hangi belgeleri sunuyorsam onları buraya not aldım. Ve son olarak da pasaport numaram, kimlik numaram, mail adresim, telefon numaram, isim soy ismim ve imzamla beraber teslim ettim. Niyet mektubu gerçekten çok önemli. Ben burada bazı böyle heyecanlı hatalar yapmışım ama onlar da iyi niyetle karşılamış bunları ki bana onay verdiler. Çünkü yılları yanlış yazmışım. İlk defa vize başvurusu yapıyorsanız gün kısmını kısa tutmaya çalışın. Ben yedi günlük planlama yaptım. Çünkü banka hesabımdaki para belli ki yedi günü kapsayacaktı. O yüzden günü biraz kısa tut. Multi giriş alabilirsiniz. Ben multi giriş aldım ilk başvurumda. Ee, yedi Şubat'tan yedi Mart'a kadar bir aylık sürenin içinde on gün boyunca istediğim kadar girip çıkabileceğim şekilde multi giriş vizesi aldım. Normalde bana ilk başvurunda multi yapma, tek girişlik yap, yoksa red yersin demişlerdi. Multi yaptım, onay aldım. Tek giriş dediğimiz örnek olarak Almanya'dan vize aldınız. Schengen bölgesi Almanya. Türkiye'den Almanya'ya gittiniz, iki gün durdunuz, Türkiye'ye döndünüz. Diyelim ki size on günlük süre verdiler. Siz tekrar Almanya'ya gidip sekiz gün daha hakkımı kullanmak istiyorum dediğinizde tek girişlik olduğu için izin vermeyecek. Multi girişte ise diyelim on gün verdiler size. Siz ilk gün gittiniz, gezdiniz, tozdunuz, tekrar döndünüz beşinci gün ülkenize. Türkiye'ye geldiniz. Bir hafta sonra tekrar gittiniz. O belirlenen tarih aralığı içinde ise beş gün daha kalma izni verirler size. Yani aslında iki kere gidebileceğiniz hak vermiş olurlar. Ben bir aylık multi girişli on günlük vize aldım ilk başvurumda. Evet ve o gün heyecanlı ve dramatik gün geldi çattı. Başvuru tarihim. Hatırlıyorum Ankara'daydı başvurum. Normalde Kıbrıs'tan Ankara'ya gittim bir gün önceden. Bankadaki işlerimi hallettim. Akşam yemeğimi yedim falan, böyle heyecanlı heyecanlı uyudum, uyandım. Normalde başvurum benim sekiz buçuktaydı. yedide uyandım. Ee, Bir hata daha bu arada, dört yüz otuz euroya yakın para lazımdı her şey için. Benim yanımda üç yüz altmış euro vardı sadece. T L vardı ama euro yok. Sabahın o saatin dövizcilerin açık olacağını, en kötü bankadan bulacağımı hesapladım ama Türkiye'de bankaların dokuzda açıldığını öğrendim. Benim başvurum sekiz buçuktaydı. Ne yapacağım ne yapacağım? Oteldeki resepsiyon görevlisine söyledim, hani böyle böyle euronuz var mı, T L vereyim. Kabul ettiler. Bir miktar orada euro yaptım. yirmi euro eksim kaldı ya. Gittim V F S Global'in Ankara'daki ofisine. Orada park görevlisi vardı. O adama dedim ki hani böyle böyle nerede euro yapabilirim? yirmi euro ihtiyacım var. O da dedi şuradaki büfede yapabilirsin. Gittim büfede yirmi euroyu birazcık fazla komisyon ödeyerek aldım. Euroyu tamamladım, içeri girdim. Kocaman bir sıra oluşuyor. Gerçekten çok uzun bir kuyruk oluşuyor. Ben nasıl olduğunu anlamadım. En öne gittim bir anda. Aslında ben bir soru soracaktım. Dedim ki saat sekiz kırkta randevum. Sıra beklersen sorun olmaz değil mi dedim. Adam dedi sekiz buçuktan bakayım dedi. Tamam girebilirsin dedi. Aldı içeriye. Ama size önerim biraz erken gelin, o sırayı tutmaya çalışın. Çünkü o sıra gerçekten çok uzun. Çünkü saat on birde sırası olanlar da geliyor, on ikide olanlar da geliyor. O yüzden o sıra çok uzuyor. Siz de randevu saatinizi kaçırabilirsiniz. O yüzden atıyorum randevunuz saat sekiz buçuktaysa yedi buçukta gelmeye çalışın. Evet, içeri girdim. Sıra numarası verdiler. Oturdum bekliyorum. Zaten böyle şey gibi, elçilik gibi bir ortam. Orada bankolar var. İşte girer girmez güvenlik zaten söyledi. Atıyorum on dört ile yirmi arasındaki bankolardan bir tanesine gireceksiniz. Bekledim. Normal banka şubesi gibi. Sıram yandı. İşte Slovenya yüz otuz dört örnek olarak. Orada bu arada bir sürü ülke var. Fransa var, Slovenya var, İtalya var, Belçika var. Yani beş altı tane ülkenin başvuruları tek bir V F S Global ofisinden yapılıyor. Benim sıram geldi, gittim. İşte böyle tomarla belgeleri koydum önüne. Kadın baktı, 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 baktı. Bu gereksiz, bu gereksiz, bu gereksiz. O pasaport olayını anlattım size. Bunlar gereksiz dedi. Şu kadarcık bir belgeyi aldı sadece. Başvuru formumu uzattım. Normalde internetten indirmiştim. O başvuru formunda fotoğraf eklemedim sadece, vesikalık. Dedim bunu yapıştıracak mıyım? Dedi ki o başvuru formu zaten eski, geçersiz. O yüzden sana şimdi yenisini vereceğim. Yeni başvuru formunu verdi. Beraber doldurduk biraz yardımlaşarak. Ardından teslim ettim. Evet, sırada ne var dedim. Vezneye yönlendirdi beni. Artık işlerim bitti bizimle. Vezneye gideceksin, paranı ödeyeceksin. Oradan biyometrik izlerini alacaklar dedi. Bu arada bunun öncesinde ben bir biyometrik fotoğraf çektirmiştim pasaport için. Onu geçersiz buldu çünkü çok fazla büyük olduğunu söyledi. Vesikalık fotoğrafım vardı, bu da çok küçük dedi. O yüzden elimdeki hiçbir fotoğraf işe yaramadı. Ama orada bir tane ufak şey var. Böyle kutucuk gibi. Giriyorsunuz, o hangi ülkeyi seçerseniz o ülkenin formatına uygun fotoğrafınızı çekiyor. Size önerim biyometrik fotoğrafla öncesinde hiç uğraşmayın. Gidin V F S Global ofisine, yirmi beş euro yanlış hatırlamıyorsam. yirmi beş euroya sizin tam olarak uygun biyometrik fotoğrafınızı çekiyor. Fotoğrafları aldım, kadına teslim ettim. Sonra bana sıra numarası verdiler. Vezneye geçtim. Vezneye geçtiğimde şöyle bir sorun yaşadım. Gelen Vezneye gidiyor, işte sırası geliyor, ödemesini yapıyor, gidiyor. Sırası geliyor, ödemesini yapıyor, gidiyor. Ben bekliyorum. Bir saat oldu, bekliyorum. Kadına da sürekli soruyorum hani benim sıram ne zaman gelecek falan diye. Çünkü bir sıkıntı var belli. Benim ülkem orada çok az randevu alan ülkeymiş. Şanslı tarafında olabilir, şanssız tarafta olabilir ama çok az alıyormuş randevu orada. Sıra numaranız ne dedi? Atıyorum X bir ülkeyi söyledim. yüz otuz dört dedim. İşte ona kim bakıyordu falan diye sordular sordular. Kimse bakmıyormuş ona.
Yani bekleseydim daha dört beş saat bekleyecekmişim. Kadın dedi tamam ben alayım sizin işleminizi. Aldı, parayı ödedim. Parayı ödedim ama euro yine eksik oldu. Neden? Normalde ben biyometrik fotoğrafı hiç hesaba katmamıştım. yirmi beş euroluk bir eksiğim oldu. Kadın da dedi dışarıdan çekip gelebilirsiniz. Ben dedim nakit versem olur mu Türk lirası olarak dedim. Kabul etmedi. Biraz da beklediğimden dolayı galiba ama yanındakine söyledi ne yapalım falan diye. Tamam dedi, bu seferlik kabul edelim. Ama siz siz olun. Öncesinde eurolarınızı yanınıza hazırlayın, öyle gidin. Nakit euro olarak kabul ediyorlar parayı. T L olarak değil, haberiniz olsun. Paramı ödedim. Çıktım oradan. Zaten sizi yönlendiriyorlar. Çok yardımcı oluyorlar. Yani hiç korkulacak bir ortam yok. Ee, ben bayağı tedirgin gitmiştim oraya. Nasıl yapacağım falan diye. Kimse yardımcı olmayacak diye düşünüyordum. Tüm görevliler sizi yönlendiriyor. Çünkü orası bir aracı kurum. Yani onlar belli bir komisyon alıyorlar bu işlemden. O yüzden size biraz hizmet veriyorlar. Beni yönlendirdiler biyometrik fotoğraf için. Tam oturdum. Direkt benim sıra yandı bu sefer biyometrikte. Kalktım. Parmak izlerimizi verdim. İşte daha sonra ise kameranın karşısına geçtim. Buna benzer bir kamera vardı. Yüzümün fotoğrafını çektiler. Sonra ise tamam işlemimiz bitti dediler. Teşekkür ettim, çıktım. Bu kadar. Sonra otelime döndüm. Fakat şöyle bir sıkıntım vardı. Ben Ankara'da başka duramazdım. Kıbrıs'ta işlerim vardı. Ertesi günü uçak biletimi aldım. Kıbrıs'a geldim. Pasaportum onlarda hala. Neyse bekledim. dört günde falan pasaportum sonuçlandı bu arada. dört günde pasaportum tekrar V F S Global'in ofisine geldi. Ben de hemen bir tane bilet aldım. Ankara'ya tekrar gittim. Ankara'ya bu arada sabah yedide gittim. Akşam onda geri Kıbrıs'a döndüm. Tek bir günüm vardı. Gittim. Sıramı bekledim. Sonunda pasaportumu bir zarfın içinde aldım. Şu zarfı getireyim size. Şöyle göstereyim hatta. İçindeydi pasaport. Ben vize başvurusuna gitmeden önce şu bilgiye hakimdim. Eğer bu zarfın içinde sadece pasaportunuz varsa vizeniz onaylanmıştır. Ama içinde bir tane kağıt daha varsa vizeniz reddedilmiştir. Başvuru yaptıktan sonra o yüzden bu zarfı böyle biraz harmanladım. Bir baktım sadece pasaport var. Açtım içini, çıkarttım, bir baktım vize. Şaşırdım çünkü ben gerçekten beklemiyordum vizenin çıkacağını. Çok da mutlu oldum. Çünkü başka şeylerle uğraşmama gerek kalmadı. Umarım videoyu izliyorsan sen de vizeni başarılı bir şekilde alırsın. Yorumlarda beraber toplanalım arkadaşlar. Nereden vize almak istiyorsunuz? Sorularınız falan varsa yazın. Yorumlarda hepsini cevaplayacağım. Ben daha önce bu süreçleri yaparken bana yardımcı olacak kimse olmadı ne yazık ki. İnternette falan kimseyi bulamadım öyle yardımcı olacak. Size ben yardımcı olmak istiyorum. Herhangi bir sorunuz varsa yorum atabilirsiniz. Elimden gelen en hızlı şekilde dönmeye çalışacağım sorularınıza. Yani vize almak zor mu derseniz hiç zorluğu yokmuş. Ben normalde danışmana para ödeyecektim. Onlar da on bin T L'ye yakın para istiyorlardı vize işlemleri için. Yani danışmanların hiçbir işe yaradığı yok, söyleyeyim size bu konuda. Danışmana boştan yere para vermiş olursunuz. Kendi başınıza çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Bir gün içinde başvuruları teslim ediyorsunuz, geliyorsunuz. Bu arada mülakata falan girmedim ben. Eğer gerekli görürlerse mülakata çağırabiliyorlarmış sizin. Ama ben gerekli görmezler diye düşündüm. Ya direkt red verirler ya onay verirler. Çünkü evraklarda bir böyle şaibe yoktu belli. O yüzden bıraktım evrakları, Kıbrıs'a döndüm. Bu süreçte beni tek zorlayan şey gerçekten para oldu. Çünkü banka hesaplarında ne kadar para olması gerektiği konusunda hiçbir fikrim yoktu. Ya bazıları diyordu işte üç yüz dört yüz bin T L olacak. Bazıları diyordu bir asgari ücret olsun yeter. Bu kadar az olması bu arada iyi değil. En azından böyle bir altmış yetmiş bin T L bakiyeniz olsun içeride. İstiyorsanız böyle ufak ufak alabilirsiniz bakiye içeriye. İşte annenizden, babanızdan, eşinizden, dostunuzdan borç alarak yani altmış bin T L'yi banka hesabınıza bulundurun. Ondan sonra başvuru yapın. Dediğim gibi en kritik nokta bu süreçte banka hesap dökümünüz. Eğer onda Bir sorun yoksa, yeterli bakiyeniz varsa büyük ihtimalle onayı verirler. Ha bu arada gittiğimde normalde bir okulda öğretim görevlisi olarak çalışıyorum. Başvuru yaptığım sırada kadın dedi ki işte okuldan bir yazı aldınız mı izin verdiklerine dair. Bu hiç aklıma gelmemişti benim. Normalde izin aldığıma dair bir yazı almam gerekiyormuş okuldan. O an aklıma gelmediği için dedim ki almadım. Gerek var mıydı öyle bir şey? Dedi izin alıp almadığınızı sorabilirler. Mülakata çağırabilirler sizi, bilginiz olsun dedi. E tamam dedim ama dedim akademik takvimleri yerleştirdim. Orada tam yirmi günlük bir boşluğumuz var. O boşluklarda gidip geleceğimi anlayabilirler dedim. Tamamdır dedi. Ben sadece bilgi vereyim dedi. Tamam dedim. Biraz korktum bu arada sırf o noktada. Sorun çıkmadı. Dediğim gibi eğer vize başvurusu yapacaksanız bu adımları takip edin. En kritik noktalar banka hesap özetiniz, niyet mektubunuz. Bunlar doğru bir şekilde yaparsanız muhtemelen sorun yaşamazsınız. Kesinlikle uçak bileti ya da rezervasyonunuzu almanız gerekiyor. Bu bir ihtimal değil. Kesin alacaksınız. Kesinlikle otel rezervasyonları yapmanız gerekiyor. Otel rezervasyonlarını Booking'den ücretsiz iptalle beraber yapabilirsiniz. Bunlarda da sorun yok. Evet, herkese iyi akşamlar. Umarım vize başvurularınızı çok kolay bir şekilde yaparsınız. Umarım olumlu sonuçlanır. Başka videoda görüşmek üzere. Bu kanala abone olursanız sevinirim. Buna benzer bazı başka videolar da gelecek. Hem de bu kanalı kaybetmemiş olursunuz. Tekrar lazım olduğunda videoyu izleyebilirsiniz. Aşağıda yorum atın. Hangi ülkeye gideceksiniz? Kafanızda nasıl sorular var? Bunların yorumlarını atabilirsiniz.